Lan oğlum kimi almaya gidiyoruz belli de neye gidiyor lan biz?
Vallahi ben de bilmiyorum abi. Hastaneden birilerini alacak. Öyle dedi. Değil mi lan Bilo?
Aynen öyle dedi.
Adam istediyse gidip
alacağız, geleceğiz.
Kardeş iyi güzel de.
Firarız abi biz.
Hastane hastane sıkıntı.
Abi siz kapıyı kollarsınız. Biz de işi bitirdik.
Bana da bir emanet verin.
Abi yapma. Bu halde gelirsen seni hastaneye bırakmak zorunda kalırız.
E ne yapacağım oğlum ben evde tek başıma?
Sen televizyon izle.
Baba, keyfine bak. Biz gidip geleceğiz.
Kardeş bu silah bir cins ha. Aynı kuş lastiği gibi.
Nasıl lan?
Namusum olan kardeş. Dedemden kalma. Daha mermi ağzına verince tetiğe basmadan patlıyor.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Lan kardeş daha geçen gün elimde patladı ya.
Allah Allah.
Ne yaptın lan?
Buldum lan. Harbi patladı.
Kardeş ben sana diyorum sen inanmıyorsun ki ne?
Lan sizin elinizin ayarını sikim lan. Beni vurdunuz lan. Bacağım gitti lan.
Abi ben ne bileyim. Kuş lastiği mi ya bu?
Lan sus oğlum lan. Hala konuşuyor. Bacağım gitti lan.
Kurşun girdi mi çıktı mı?
Ben ne bileyim baba. Girdi mi çıktı mı?
Birlikte televizyon izleriz artık Mahmutçum. Bana eşlik edersin.
Doğru. Doğru.